Bir eşyalarla konuşan kadın videosuna daha hoş geldiniz. Merhaba, ben Sinem. Kullanmadığım eşyaları evden gönderirken aklımdan neler geçiyor, bunları sizinle paylaşacağım. Profesyonel kuaför malzemeleri satan mağazadan aldığım fön makinesi. Çok güçlü bir motoru var ama çok ağır. Ve ben hem kendi saçlarımı hem de Duru'nun saçlarını kuruturken gerçekten zorlanıyordum. Onun yerine hem beyaz olmasından hem de hafif olmasından dolayı Dyson'ın fön makinesini almak istedim. Ama fiyat o kadar yüksekti ki o kadar etmeyeceğini düşünerek vazgeçtim. Sonra karşıma tesadüfen Xiaomi'nin bu modeli çıktı. Bence Dyson'dan etkilenerek yapılmış bir model. Oldukça hafif. En azından bununla kıyasladığım zaman oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Dyson bundan daha da hafif olabilir. Ama yine de bu da benim işimi görüyor. Renk olarak da harika olduğunu düşünüyorum ve çok basit bir tasarımı var. Bunun aynı zamanda diğer bir özelliği ise çok basit bir çalışma sisteminin olması. Sadece iki kademe hızı var, bir ve iki ve burada tek bir sıcaklık ayarı var. Eğer makineyi açtığınızda hiçbir şeye basmazsanız başka direkt sıcak üflüyor. Eğer şuradaki tuşa bir kere dokunursanız üzerinde de görüldüğü gibi iki renk olarak gösteriyor üzerinde. Sıcak ve soğuk olarak dönüşümlü hava veriyor. Bu da hem saçlarınızın ısıdan zarar görmesini engelliyor hem de elektriklenerek kabarmasına engel oluyor. Burada aynı zamanda fön başlığı var. Bunu isterseniz çıkartarak da kullanabilirsiniz. Çok kolay kullanımı olan mıknatıslı bir sistem yapmışlar buraya. Şöyle uzaktan yaklaştırdığım zaman bile rahatça yerine oturtabiliyorsunuz. Bu da kullanımı kolaylaştırıyor. Tek dezavantajı diğer kullananların söylediği burada bir asma kanca yerinin olmaması. Yani normalde makinelerde şu altta olan yer ama ben zaten asarak kullanmadığım için benim için hiç sıkıntı yaratmadı. Ben zaten banyoda dolabın içinde sepetime koyuyorum. Çok şık, diğerinden daha hafif ve e, saçlarımızı da yakmadığı için terletmeden kuruma imkanı sağlıyor size. Dolayısıyla artık farklı bir makine aldığım için biri gelirse biri gider kuralını uygulayacağım. Yani one in one out ve bir önceki makineyi, bunu da beş yıldır kullanıyorum. Bunu elden çıkaracağım. İstesem bu ikisini de tutabilir miydim? Evet. İşte ihtiyaç olduğu zaman bir fön çekmek istediğim zaman, kendim daha güçlü motora ihtiyacım olduğu zaman bunu kullanayım diye saklar mıydım? Evet, saklayabilirdim. Saklayacak yerim var mı? Muhakkak bir yerlere yerleştirirdim. Ama bu evdeki eşya sayısını arttırmak oluyor. Ben gerçekten daha az eşyayla Kendime yetebildiğim zaman çok daha mutlu oluyorum. O yüzden bunu hemen elden çıkartıyorum. Hatta bu videoyu çekip sizinle paylaşabilmek için ikinci makineyi, yani bir önceki makineyi tuttum. O bile beni rahatsız etti. Bir an önce videoyu çekeyim de bunu elden çıkarayım diye dört gözle bekliyordum. İşte o gün bugün. Gelelim çakmağa. Bunun aslında sadece gazı bitti. Gazını doldurabilirdim. Ee, böyle oynar bir başı var. İşte bu böyle mumları falan yakarken kütük mumları, işte uzun mumları ya da böyle kaselerde özellikle mumları yakmak çok zor olur. Azaldığı zaman içine doğru elinizi yakarsınız işte kibrit falan uzatmak istediğiniz zaman. Bunun uzun bir ucu olduğu için bu bizim işimize yarıyordu. Ama çok da estetik bulmuyordum. Daha sonra şunu gördüm ve çok beğendim. Fiyatı da çok yüksek olmadığı için gerçekten çok estetik. Bunu aldım. İstesem yine ikisini de tutar mıyım? Evet, tutardım ama ben sadece bunu tutuyorum ve bunu hemen elden çıkarıyorum. Bir başkasının işine yarayacak. Şimdi gelelim Ikea'nın bu kaplarına. Ben bu kapları çok seviyorum ve bunları uzun süredir kullanıyorum. Bu kaplar derin dondurucuya giriyor, fırına giriyor, bulaşık makinesine giriyor, mikrodalgaya giriyor. Her yerde kullanabiliyorsunuz. Yani bildiğimiz böyle borcamların minikleri gibi. Aynı zamanda buzdolabında ben bunları işte kahvaltı için kullanıyorum, meyve için kullanıyorum, yemek arttıysa onun için kullanıyorum. Yani çok amaçlı. Benim süper işimi görüyordu. Ve bunların şöyle sıkı kapakları vardı. Bu kapaklar sızdırmaz, harikalar. Gerçekten hiçbir şey sızdırmıyorlar. İçine çorba koyup çantanıza atabilirsiniz. Çünkü şurada fitilleri var. Birincisi bu fitillerin arasına işte yemek artığı falan birikmiş olabiliyor. Ben bunları bulaşık makinesine atıyordum ve her seferinde, her seferinde bu fitilleri söküyordum. Ayrı ayrı bulaşık makinesine atıyordum. Daha sonra bulaşık makinesinden de bunlar tam kurumuş şekilde çıkmıyordu. Birleştirip işte kurumasını bekleyip tekrar kullanıyordum. Yalnız e, bazen bunlar plastik kapak olduğu için içlerine sanki bulaşık makinesi deterjanının kokusunu sindiriyormuş gibi geliyordu. Yani eğer ben buraya bir peynir falan koyarsam ve uzun süre e, bu kapak da üstünde kalırsa sanki bundaki deterjan kokusu mesela peynire geçmiş gibi hissediyordum ve bu beni rahatsız ediyordu. O yüzden cam kapak olmasını çok istiyordum. Bu arada bunların bambu kapakları da var Ikea'da. Ee, gerçekten çok şık duruyorlar ama bambu da bulaşık makinesine atılmayacağı için ben pratikliği de e, ön planda tuttuğum için cam kapak istiyordum ki sonradan bu cam kapaklar geldi. Geldikten sonra ya da ben bunları keşfettikten sonra kapaklarımı birer ikişer birer ikişer her gittiğimde e, cam kapaklara dönüştürmeye başladım. Bunların da kendi contaları var ama en azından kapakları cam olduğu için herhangi bir e, deterjanı işte kokusunu içeri çekme gibi bir sorun olmuyor.
Hem de üstten baktığınızda içini görebiliyorsunuz. E, bence çok daha iyi oldu. İsterseniz bunu böyle sıkı kapak değil de, yani çünkü bunlar, bunlar da sıkı kapak, böyle vakumlu. Ben tek elle açamıyorum şu anda, görüyorsunuz. Vakum yapıyorlar ama isterseniz bu contaları takmayarak şu şekilde de, yani koku sızdırmaz bir şeyiniz için, kokusu sızmayacak herhangi bir şeyiniz için, e, buzdolabında işte bu şekilde mesela kahvaltılık olarak falan da kullanabilirsiniz. Hatta böyle kapağıyla birlikte belki fırına bile bir şey atmak isteyebilirsiniz. Bunların farklı ebatları var. Böyle mesela bende bir boyutu daha var. E, hatta birkaç boyutu var. Bu kapakları ben cama dönüştürmekten dolayı çok mutluyum. Ben şimdi bu kapakları ne yapacağım diye düşündüm. İstesem saklar mıyım? Evet. Mutfağımda yer bulur muyum? Evet. Dursun, bana ne zararı var diye düşünebilir miyim? <laughs> Evet. Ama, e, gerek yok. Çünkü bunlar gerçekten benim bütün ihtiyacımı karşılıyor. Olur da hani ne bileyim ben işte pikniğe mikniğe gitsek de içinde bir şey taşımak istesem bu kapaklar da zaten, e, gayet sıkı, sızdırmaz. Ama bunları yanımda taşımayı tercih etmezdim muhtemelen çünkü çok ağırlar. Yani bunlar böyle bayağı kalın, dibi de kalın, ağırlık yapan, e, cam kaseler. Yani bunları hiçbir şekilde benim saklamama gerek yok. E, bunları sanırım her ne kadar sağlam olsalar da verecek kimse de olmadığı için muhtemelen geri dönüşüme atacağım. Yani ne oldu? Biri gelirse biri gider kuralı burada da geçerli. Bu mantıkla ilerlediğiniz zaman işte evinize, yaşamınıza yeni şeyler katıldığında yine o sakinliği, o düzeninizi korur hale geliyorsunuz. Yani biri gelirse biri gitmeli. Gelelim Ikea'dan aldığım, yıllar yıllar önce aldığım bu kaselere. Bunların da yine kendi plastik kapakları var. Ama bunlar eski model olduğu için bunların cam kapakları gelmedi. Dolayısıyla ben de bunları bu şekilde kullanmak istemediğim için elimdekilerle yetineceğim. Eğer ihtiyacım olursa bir ya da iki tane tekrar bu cam olanlardan alabilirim. Ama şu anda bunlar olmadan da yaşayabileceğimi düşündüğüm için bunları vermek istiyorum. Kullanacak bir başkasına hediye edeceğim. Plastik kapak kullanmak istemiyorum. Elimde yıkamak istemiyorum. Bulaşık makinesinde de deterjan kokusu içine sindiği için biraz önce anlattığım gibi hayatı kolaylaştırmak için bunları elimden çıkarıyorum. Evet, küçük, ıı, ne diyeyim, aroma süzgeci.
Bir tane su matarası aldık eşime. Bu da içinden çıktı. Bu aslında suyun içinde duruyor ve içine, e, nane yaprakları gibi ya da fesleğen yaprakları gibi taze baharatlar koyarak suyunuzu lezzetlendiriyorsunuz ya da limon atarak alkali yapabiliyorsunuz ya da meyve taneleri atarak meyve dilimleriyle suyunuzu lezzetlendirebiliyorsunuz. Biz böyle aromatik sular pek içmiyoruz. Öyle bir merakımız yok. Aynı zamanda şişenin içinde de bu plastik parçayı bütün gün tutmanın da pek bir anlamı yok bence. Hiçbir zaman kullanmayacağım. Evet, yepyeni bir parça ama alır almaz hemen geri dönüşüme gideceklerden bir tanesi. Elden çıkarıyorum. Gelelim bu silikon yiyecek bonelerine. Bunlar, e, kaselerin üzerine böyle gerdirerek kapattığınız kapaklar aslında. Streç film yerine çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem de atık çıkarmamış olursunuz. Ama ben zaten streç film kullanmıyorum mutfağımda. Bunları da sadece bir denemek istedim. Acaba işime yarar mı diye, ama yine hesaba katmadığım bir şey var. Bunları tek tek elimde yıkamam gerekiyor. Ee, makineye attığınız zaman direkt deterjan kokusunu içine çekiyor. Ben de elimde zaten ellerim çok yıpranıyor gün içinde çok fazla el yıkadığım için. Ee, hayatımı çok kolaylaştırdığını söyleyemem. O yüzden aldım, evet, yeni, evet, ama bunları yine kullanacak bir başkasına vereceğim. Belki streç film kullanan birinin atık çıkarmadan rahat bir şekilde, e, bütün tabaklarının işte ağzı açık kalmış, yarım kalmış şeylerin, hatta bu böyle küçük bir limon için, limonu falan kapatmak için onlar da faydalanabilir. Ben ne kullanıyorum söyleyeyim. Ben yine bu daha önce gösterdiğim cam kaselerimi kullanıyorum ve, e, her şey için kullanıyorum. Yani mesela bir yarım limon için de isterseniz böyle bir şey koyabilirsiniz. İsterseniz de normal bir tabağa koyabilirsiniz. Hatta onu da göstereyim. İsterseniz şöyle normal bir tabağa koyabilirsiniz. Yani yarım limonu ben buna koyuyorum. İlla bir şeyin içine sarmama gerek kalmıyor. Dolayısıyla, e, bunlar da çekmecelerimde gereksiz kalabalık yaratacağı için, yani hakkını vererek kullanmadığım için elden çıkarıyorum. Kullanıyor muyum? Evet, ama sırf olduğu için kullanıyorum. Hadi şunlardan kullanayım bari diyorum. Halbuki bazen sadece üzerine bir tabak kapatmam bile yetebiliyor.
Gelelim sevgili Yuka'ya. Çok fazla bitki bakamıyorum. Bu bana bir külfet gibi geliyor. Şimdi kimse bana kızmasın. Bitkiyi çok sevenler var. Evini bitki dolduranlar var. Çünkü onlar hakkıyla bakabiliyorlar. Ben yeterince ilgilenemiyorum ve benim için bir iş yükü olduğunu düşündüğüm için aslında bunu elden çıkarabileceğimi düşündüm.
Bir tane Sansevieria kılıç çiçeğim vardı. Onu elden çıkardım biliyorsunuz. Bu da yukka. Aslında pandemi döneminde hayatımıza girdiğinde evimizde bir yeşillik olsun, bize bir moral olsun, biraz böyle, e, balkonumuzun, bahçemizin olmamasından dolayı evimize bir yeşillik gelsin istemiştim. Ama şimdi görevini tamamladı. Zaten yeterince yeşilin içindeyiz. Şu anda camımdan baktığım zaman, e, salonumun camının yarısını kaplayan bir ağaç var. Yani tekrar bir yeşili içeriye sokma ihtiyacı duymuyorum. Bitki sevenler bana kızmasın dediğim gibi. Balkona koydum. Balkonda da güzeldi ama, e, zaten balkonum yeterince yeşil bir bahçeye bakıyor. Aynı zamanda balkonu yıkarken, temizlerken de benim için bir ayak bağı oluyordu. Yani orada ekstra bir eşya olması, işte her seferinde onu kaldır, altını da temizle ya da kaldırmazsam arkasında, e, tozlar kalıyor. Neyse, çok uzattım. Bunu da elden çıkarmaya karar vermiştim. Bu da satıldı ve gerçekten çok severek salonunda, e, ona bakım sağlayabilecek bir hanımefendiye gitti. O yüzden de çok mutluyum. Bu arada beni önceden tanımayan, bilmeyenler için söyleyeyim. Biz bu pandemi döneminde taşındık, ev değiştirdik. Şimdi bahçeye bakan bir evimiz var. Apartman dairesi ama, e, bol bol yeşil görebildiğimiz bir yerdeyiz. Şöyle düşünenler olabilir. Yazık değil mi onlara? Onları atmak, yeni bir şey almak ya da yenisini alıyorsan bile hemen diğerlerini elden çıkarmak, atmak işte yazık, israf diye düşünenler olabilir. Evde gerçekten kullanmayacağınızdan eminseniz orada da israf var. Hiçbir farkı yok. Eğer kullanmıyorsanız ha başkasına vermişsiniz, ha onları dolaplara kilitleyip orada hapsetmişsiniz. Hepsi israfa giriyor. En azından, e, aldınız, denediniz, memnun kalmadınız ya da uzun süredir sizde ve artık kullanmıyorsunuz. Bir başkasına vererek tekrar onları kullanıma dahil edebilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Sevgiler.